Ama benim şu konuya itirazım var. Beşiktaş Yönetim Kurulu'na buradan e, sesleniyorum. Şu anda Hazirun, Beşiktaş'ın Hazirun'u yetmiş bine geldi. Ee, Beşiktaş'a başkan adayı olacak insanın bundan sonraki seçimde yetmiş bin Hazirun varsa, hani ben gazetedeki yazımda yüzde beş dedim. Yani yüzde onu yedi bin, yüzde beşi üç bin beş yüz imza getiren başkan adayı olabilir dedim. Hani çok buldular. iki bin adaletli dediler, iki bin beş yüz adaletli dediler. Bu geliştirilebilir. iki bin olur, iki bin beş yüz olur, üç bin olur ama bir hatırı sayılır bir sayı olması lazım. Üstüne bir de belli bir meblağ. Yani bir elli bin dolar olur, elli bin, yüz bin euro olur artık neyse. Bunun da onu tüzük gereği bir şekilde Beşiktaş'a bağış yapılmak suretiyle, yani Beşiktaş'a başkan adayı olacak insanın bir bedel ödemesi gerekiyor. Dolayısıyla böyle bir çözüm geldi ki bence zaten iki yüz elli imza çok az bir şey. Bunun hemen Serdal Adalı yönetiminin tüzüğe bunu nasıl yapılır bilmiyorum, eklemesi lazım. Sicil mi ilgileniyor? Sicil ilgileniyorsa da sevgili e, Sefa Balcı'ya bunu buradan iletelim. E, çünkü hakikaten artık Beşiktaş'ta başkan adayı olabilmek için e, insanların hani çalışıyor olması lazım. Ya şimdi başkan adayları var, on beş gün kala ben başkanlığımı açıklayacağım diyor. Hiçbir çalışma yok, o yok, bu yok, bilmem ne yok. E baba yani burada hiçbir şey çalışmamışsın, hiçbir şey etüt etmemişsin. Yani geldikten sonra da işte hani takılıyorsun. Takılıyorsun, zor oluyor, çabalamaya çalışıyorsun, çırpınıyorsun. Halbuki bir sene, iki sene önceden tamamen çalışıp, gerekli yerlerle iletişimi sağlayıp, camianın totaline, yüzde onuna, yüzde on beşine, yüzde yirmisine etki edip birebir. E bunlar, sen bunları böyle başkan olmadan bu kadar çalışırsan, başkan olduktan sonra da daha ciddi çalışacağının işareti bu zaten.